Tarihte bazı anlar vardır. Kapı çalınır ve bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bu bir tarih videosu değil. Bu nasıl yok edildiğimizi anlatıyor. Osmanlı'da bir gece on dokuz çocuk öldürüldü. Suçları yoktu, kararları yoktu. Sadece doğmuşlardı. Devletin bekası insan hayatından daha ağır bastı. Yüzyıllar geçmesine rağmen yöntem hiç değişmedi. Sovyetler'de bazen kapı çalınırdı, bazen çalınmazdı. Ama çağrıldıysan geri dönülmezdi. Suç yoktu, tanık yoktu ama dosya vardı. Bir insanı öldürmeden de yok edebilirsin. Adını silersin, kaydını kapatırsın, hikayesini yok edersin. Bugün kapılar çalınmıyor. Ama hesaplar kapanıyor. İsimler görünmez oluyor. İnsanlar sessizce siliniyor. Yöntem değişti, mantık aynı. Eğer bir gün sistem sana bakıp sen yoksun derse, kapı çalınmasına gerek kalmaz.